Merhaba değerli dostlar, bir Borsa Vadisi videosuna daha hoş geldiniz. Uzun zamandır SASA videosu çekmiyordum. Aklıma geldi, bir çekeyim dedim. Pek de değişen bir şey olmamış aslında. Grafiğe baktığınızda aşağıda 2.80 desteği, üstte de 3.17 desteği. Zaten önceki en son çekmiş olduğum videoda da bu iki aralık arasında gidip geldiğimizde bahsetmiştik. Ve bu aralık ne üstüne ne de altına inmediğimiz sürece de bir daha SASA videosu şu an için çekmeye de gerek yok diye düşünüyorum. Ancak farklı bir şeyler bekleyen varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Bunları tekrardan değinmeye çalışırız. Analize başlamadan önce her videoda dediğimiz gibi bu video ile beraber bize tanışan arkadaşlar için kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu videoyu beğenebilirsiniz. Yorumlar kısmında bize destek olmak için de yorumlara gönlünüzden ne kopuyorsa onları yazabilirsiniz. Ve açıklama kısmında iki tane link bırakıyorum sizlere. Bunlardan bir tanesi Telegram grubumuz. Borsa Vadisi'nin Telegram'da bir grubu bulunmakta. Burada istiyorsanız bize katılabilirsiniz. O grup içerisinde sohbetler ediyoruz. Aklınıza takılan bir soru varsa oradan bize direkt sorabiliyorsunuz ve biz de size gerek o an verebiliyorsak, müsaitsek size cevap vermeye çalışıyoruz. Veremesek de en kısa zaman içerisinde zaten sizlere cevabını veriyoruz. Genelde ben yazıyorum oraya ve hiçbir sorunun cevabını hiçbir yazdığınızda da atlamamaya çalışıyorum. İkinci link olarak da yine borsavadisi.com web sitemiz bulunmakta. Orada Google'da ya da YouTube'da bulamadığınız teknik analizleri ve diğer şeyleri sizler için derleyip topluyorum ve analizlere tek tek oraya girmeye çalışıyorum. Eğer aradığınız hissenin analizi yoksa da yöneticiden analiz iste kısmı zaten oraya yazarsanız aramak yerine, eğer çıkmıyorsa zaten oraya hisse kodunu yazıp yolladığınızda biz arka plandan onu görüyoruz ve sizin için o hisseyi tekrardan değerlendirmeye alıyoruz. Şimdi SASA hissesi ilk defa benle bu videoyla tanışanlar için daha önceki videolarımızda demiştik. 3.16 seviyesi defalarca kere denenip ancak kırılamadığı için de hisse bu süreç içerisinde yaklaşık ne zamandan beri Ekim ayından itibaren hisse yatay kanalda hareketlerini sürdürmekte. Bir şekilde biz şurada 200 günlük hareketli ortalamanın üzerine çıktık. Ancak burada başarılı olamadıktan sonra tekrardan aşağı doğru geliyoruz. Hissede her çıkış satış fırsatı olarak değerlendirilmekte ki zaten 3.17 niye hikmetse hissede kendini direnç olarak burayı benimsedi. Altta da 2.78, 2.76, 2.77 seviyelerinde destek olarak çalışmakta. En sonunda zaten 11 Kasım tarihinde biz burayı temasımızı gerçekleştirdik ve hisse yatay olarak kendine yön aramakla, yön belirlemekte. Çok dar bir aralığa sıkıştı SASA. Anladığımız kadarıyla gerek kontür olsun gerek reader'da olsun insanları bu hissenin dışına itip saf dışı bırakarak bunu gelip toparlayacak bir kişi, en çok kârı elde etmek isteyen kişi galiba. Gördüğünüz gibi ortalamanın altında belli başlı süreler haricinde sürekli kaldığımızı görüyoruz. Belli bir kısımda tabii ki hisse zaten 2.92 olduğu için de toplamaya devam ediyor. Zaten buraya 4 seviyesine geldiğinde iki katı kar etmiş olacak. 3 aşağı 5 yukarı ya da %50, %60 karlarını elde etmeye çalışacak SASA'da. SASA'da bu bekleyiş bakalım ne kadar sürecek? Yani ben son 2 aydır yaklaşık olarak SASA videoları çekiyorum. Pek de değişen bir şey yok. Hatta şöyle söyleyeyim. Ben ilk videomu sanırım Eylül'ün sonu gibi, yani 3.60 desteği kırıldıktan sonra SASA'da videomu çekmiştim. O süreçten bu sürece de kaybımız ne kadar olmuş? %17'lik bir kaybımız var SASA'da. Bakalım bu süreç ne kadar sürecek? Ancak bunun burada sürmesi, yukarı doğru tepkinin gelmemesi, tepki gelse de buna karşı bir direnen kısım olduğu için de hissedeki hareketlerin daha da aşağı gitmesine sebep olacak. Her ne kadar çıkış rallisindeki bu dinlenmeler aşağı inmediği için sürekli bize destek olup yönümüze yukarı doğru devam ediyorsa da durum şu an itibariyle aynı. Yani demek istediğimiz ne oluyor? Çıkışlar gelmediği için de daha yüklü satış miktarları geliyor ve hisseyi grafik üzerinde daha da aşağı kaydırmaya çalışıyor. Şu an itibariyle SASA için diyeceklerimiz bu kadar. Bir başka Borsa Vadisi videosunda görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın.